Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bizde çok şükür her şey yolunda. Şu an sabah saatlerindeyiz. Saat 10 civarları. Çocuklar henüz uyuyor. Ben kalktım, hazırlandım çünkü markete gitmem gerekiyor. Çok fazla aslında alacağım bir şey yok. Birkaç eksiğim var. Onları alacağım. Onun için hazırlandım. Şimdi arabamı çalıştırayım. Bir 5 dakika çalışsın. Ondan sonra çıkacağım. Bu arada şu anda bir 5 dakika önce Beni Tanıyın 2 isimli videomu da YouTube'a yüklemiş oldum. Şu anda sizler onu izliyorsunuz. Ben de sabırsızlıkla yorumlarınızı bekliyor olacağım, bekliyorum. Bugünkü outfitimi size göstereyim. Bu aslında bir mont ama ben bunu bugün bir üst olarak giydim. Bunu geçen sezon Zara'dan almıştım. Şöyle bir mont. Çok severek almıştım. Şuralarda birazcık şey olmuş galiba. Makyaj, fondöten bulaşmış. Altında da gösterebiliyor muyum? Evet, böyle bir lila rengi bir eşofman giydim. Spor ayakkabısı giyeceğim çünkü hava çok güzel. Yani güzel derken yerlerde kar yok. Artık spor ayakkabısını giymeye başladım. Öyle şimdi artık birazdan orada görüşürüz arkadaşlar. Bu arada sabah bir kahve içtim. Fakat böyle midem bugün biraz sanki keyifsiz gibi hissediyorum. Belki alışverişte uzun sürer diye bir şeyler yiyip çıkayım dedim ve kendime şimdi kahvaltı olarak bir smoothie hazırlayacağım. Bunu tarifini de size vereceğim arkadaşlar. Bu mesela diyet yaparken bana çok yardımcı oluyor. Aşırı derecede tok tutuyor sizi. Yulafla yapılan bir şey. Smoothie mi artık onun ismini tam bilmiyorum. Çünkü badem sütüyle yapacağım ben bunu. Ben diyet yaptığım zamanlarda sürekli her sabah bunu içiyorum ve resmen böyle 3-4 saat acıkmıyorsunuz. Tamamen tok tutuyor. Çünkü yulaf biliyorsunuz midede daha çok büyüyor ve midede yer kapladığı için mideye açlık hissi vermiyor. İçine chia seed de koyacağım. Şimdi onu hazırlayalım hep beraber. Siz de görün, belki siz de denemek istersiniz. Şimdi makinemi hazırlayayım. Tabii bunu yapmanız için böyle bir blender'a ihtiyacınız var. Muhtemelen birçoğunuzun evinde vardır zaten. Gerçi yok ya, bununla yapmıyorum. Bu çok büyük. Ben de bunun bir ekstra parçası var. Tek kişilik yapmak istediğim zaman bunu yapıyorum. Çocuklar istediği zaman bu büyükle yapıyorum. Şu şeyini çıkarıyorsunuz.
Onu nereye takacaktık? Kafam karıştı. Ha, tamam, sonra. Şimdi önce hazırlayalım. Şöyle badem sütümüz var. Ben böyle natür olanını alıyorum. Kafama göre koyuyorum. Yani ölçüsü falan yok. Şöyle yeterli. Şimdi içine bir tane muz koyacağım. Muzumu da koydum. Ve yulafımı getirip koyacağım. Yulaf da ben şu markayı kullanıyorum. Quaker. Fakat bu sefer yanlış almışım. Biraz iri olanı almışım. Şöyle içini göstereyim. Bunun daha küçük, ince, böyle un tarzı, biraz daha un gibi olanı var. O daha iyi olur. Bu biraz iri. Ama önemli değil. Bu da kullanılır yani. Şöyle 2 kaşık da bundan koyuyorum. Yulafımızı da koyduk. Ardından biraz tarçın. Tarçın mutlaka koyun. Hem lezzet veriyor hem de bence kilo vermede yardımcı oluyor diye düşünüyorum. Şöyle biraz tarçın. Sevmiyorsanız koymayabilirsiniz de. Ben tarçın çok seviyorum. Ve chia tohumu. Chia seed. Ben bunu bol koyuyorum çünkü bu gerçekten çok acayip yağ yakıyor. Bu arada artık önümüz yaz biliyorsunuz. Spor yapmaya başlayacağım. Yakında spor videoları gelecek. Sporla birlikte diyete de başlayacağım. Şimdi yavaş yavaş ön hazırlık yapıyorum. Çünkü yazın daha böyle fit görünmek istiyorum yani açıkçası. Evet, koyduk. Bütün malzememizi koyduk. Şimdi artık hazırlayalım. Tamamdır. Biraz daha. Evet. İçeceğimiz tamam arkadaşlar.
Bir tane pipet koyalım. Bakın şöyle akıcı kıvamlı. Ne kadar kıvamını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha koyu olmasını istiyorsanız yulafını daha fazla koyun. Ben çok koyu sevmiyorum. Bu şekilde bunu şimdi kahvaltı olarak içeceğim. Yanımda götüreceğim. Kapağı da var bunun. Bu makineyi bu yüzden çok sevdim. Çünkü bu ekstra bunun olması harika bir şey. Bir kişilik hazırlıyorsunuz. Öbür türlü bununla yaptığınızda böyle bir sürü bulaşık çıkıyor size. Bunu hazırlıyorsunuz. Kapağı da var. Kapatıp alıp gidiyorsunuz. Yani şimdi ben bunu artık yolda içeceğim. Mağazaya giderken, markete giderken pardon. O şekilde karnımı doyurmuş olacağım işte. İçine de bir tane pipetimizi koyalım. Şöyle şu şekilde. Bu Nike ayakkabılarımı giydim. Bunları da yeni almıştım. Aldıktan sonra ya bir ya da iki defa giydim. Ondan sonra kış geldi. Özledim yani. Şimdi bugün de bunları giydim. Bunu üst olarak giydiğim için tabii bu yeterli gelmez. O yüzden üstüne de böyle kolsuz olan yeleğimi giyeceğim. Bu şekilde kesinlikle bence güzel oldu yani. Sıcak da olur, üşümem de. Böyle bugünkü outfitim de bu şekilde. Evet, içeceğimi de aldım geldim. Şimdi artık gidebiliriz. Şimdi bu içeceği içerken içinde şialar olduğu için böyle ağzınıza çıtır çıtır geliyor. Çok böyle güzel oluyor. Şu an hava durumunu söylüyorum. -8 derece arkadaşlar. Hissedilen de -14 derece. Geçen hafta bakmıştım. Sözde bu hafta için çok güzel gösteriyordu. 5 ile 8 derece, yani artı 5-8 derece gösteriyordu. Fakat değişti hemen. Ama şimdi bakıyorum haftaya bu sefer veriyor. İnşallah haftaya gerçekten artık artılara çıkarız yani. Bıktık yani resmen.
Buradaki son durumlarda ayın 15'inde yeni kararlar açıklanacak. Biliyorsunuz hala restoranlar, her şey kapalı. Zaten burada yani Quebec eyaleti için söylüyorum. Pandemiden beri sadece yaz sezonunda birkaç ay açıldı restoranlar. Ondan sonra tekrar kapatıldı. Yani sadece yazın gidebildik. Hala da kapalı. Sadece evlere servis yapanlar, yani bizim gibi evlere servis yapanlar açık. Ya da gidip alıyorsunuz. Yani telefon edip sipariş ediyorsunuz ve gidip kapıdan alıyorsunuz. Bu tip olan yerler açık ama onun dışında oturmalı büyük restoranların hepsi kapalı. Bakalım ayın 15'inde işte kesinleşecek. İnşallah şu evlere gidip gelmeler de artık açılır. Özledik, arkadaşlarımızı özledik. Bir sürü arkadaşım var, kızlar var. Hep birlikte toplanırdık, böyle yemeğe giderdik, kahvaltıya giderdik. Evlerde toplanırdık. Çok keyifli anlarımız vardı yani. Gerçekten çok özledik bunları. Hep birlikte toplanacağız inşallah bir kararlardan sonra. Öyle yani son durumlar da burada bu şekilde. Hava yine bugün bulutlu. Güneş yok yani. Belki artık bilmiyorum, yarın öbür gün kar yağabilir tekrardan. Ben de artık alışveriş yerine geldim. Montreal'in en büyük marketlerinden birine geldik. Sizi buraya ilk kez getiriyorum. Buranın ismi Maxi. Hem böyle kıyafet, ev eşyası şeyler de satıyor, hem de normal market tarzı. Sıra var sanırım. Girer girmez orkideler dikkatimi çekti. Bakın. Fiyatı 14.97. Renkleri de güzelmiş. Ve burada da şeyler var. Lale 6 dolar. İçinde yaklaşık 2, 4, 10 tane var. 6 dolarmış. Biberler. Evet. Şimdi ne alacağız bakalım. Avokadom var. Burada aslında yeşillik alacağım.
Yalnız bugün çok kalabalık. Bugün cumartesi. Hiç iyi yapmadım bence bugün gelmekle. Kereviz sapı alacağım. Çünkü biz bunu böyle çiğ tüketiyoruz limon ve tuzla. Bebek ıspanak alıyorum. Bunlar organik. Mantarlar 3.98 şu şekilde. Domatesler 4 tane içinde var. 3 dolar. Bu küçük biberlerden alıyorum. Çocuklar böyle seviyor. Atıştırmalık yiyorlar. Kabak alacağım. Şöyle. Çeri domates alacağım. Şöyle 2 tane alayım. Bunların da tanesi 2.98. Burada böyle bin bir çeşit peynir çeşitleri var. Mesela şöyle örgü peynir var. Bu 8.58 fiyatı bunun. Şu hazır pişmiş tavuklardan alacağım. Bunlar 10 dolar. 500 gram. Böyle salataların üstüne falan direkt koyup yiyorsunuz. Şimdi et bölümündeyim. Şu inek eti arkadaşlar. Kilosu 14.29. Şöyle. Bunlar da biftekler. 31.92. Bunların da kilosu. Ben şundan alacağım çünkü bunlar hazır doğranmış böyle ince ince. Ve ne alacaktım? Kıyma alacağım. Şöyle bakın. Kıyma 6 dolar. Bu kadarı 6 dolar. 500 gram yani. Bunlar spesiyal olmuş. Şu kadar yani 300 gram. 4 dolar. 4,5 dolar. Sosis alacağım. Şunlar tavuk sosisi 3.18. Nutella'lar 4.88. 725 gram. Kaşar peyniri alacağım. Ben biraz böyle old olanını seviyorum. O yüzden ben bunu alıyorum. 6.98 fiyatı. 2 tane alıyorum. Daha uygun fiyatlı mozzarellalar da var. Mesela şunlar 5.48'miş fiyatı. Şunları ilk defa görüyorum. Pirinç snacklarıymış. Bir denemek istiyorum. 2 tane alayım. Fiyatı da 1.18. Glutensizmiş. Şimdi biyolojik yerdeyim. Şu smoothie'lerden alacağım. Hiç denememiştim. 10.98'miş. İçinde kaç tane var? 3 ya da 6 porsiyonluk. Ben mangolu aldım. Şöyle.
Böyle hazır porsiyonlar halinde bir deneyeceğiz bakalım. Örneğin burada pirinç sütü var. Yulaf sütü var. Başka badem sütü, kokonat sütü, birçok sütleri bulabiliyorsunuz. Şu da yulaf sütü mesela. Bir de size şundan bahsedeceğim. Diyet yapan arkadaşlar bu coconut şeylerinden mutlaka alın. Fiyatı 2.98. Bu organik. Kesinlikle böyle aç kaldığınızda 2-3 tane ağzınıza atıyorsunuz ve bayağı insanı tok tutan bir şey. Tavsiye ederim. Mesela coconut şekeri 5.98 ve bir tane de böyle noodle aldım. İki tane Nestea alıyorum. 2.88 tanesi. Çocuklar içiyor. Ben asla içmiyorum. Hiç de sevmiyorum zaten bu tip içecekleri. Kleenex alacağım. 1, 2, 3, 6 tanesi 6.98. Gravyer peynirli şu atıştırmalıklardan alacağım. 2 dolar. Bir tane de şu parmesanlıdan alacağım. Şimdi artık mutfak malzemelerinin olduğu yerden çıktık. Ve diğer eşyaların olduğu bölüme geldim. Şuradan başlayacağım. Burada parti malzemeleri satılıyor. Bir tane çakmak almam lazım mumlar için. Şunu alayım. Burada parti eşyaları. Çünkü oğlum artık Mayıs'ta 16 yaşına girecek. Biliyorsunuz burada 16 çok önemli bir yaş. Sweet 16 deniliyor. Yani kutlamaları bayağı iyi oluyor. O yüzden yavaş yavaş şöyle bir göz atayım bakayım neler varmış. Şimdi oradan çıktım, kıyafet bölümüne geldim. Bir göz atayım. Bu Maxi'nin kıyafetleri tabii ki de böyle kaliteli kıyafetler değil. Ama kullanışlı güzel şeyler bulabiliyorsunuz yani. Hemen şu eşofmanlar dikkatimi çekiyor. Bu aralar taktım zaten. Sürekli eşofman giyiyorum. Grisi de güzelmiş. 29 dolar.
Put your body on the kitchen table and move the dishes to the side. Yeah.
Şunlar çok hoşuma gitti. Benim çocuklarım arada sırada taco yiyorlar. Böyle takoları koymak için galiba iki tane alacağım. 9 dolar tanesi. Tefallerin şu fritözlerinin daha küçükleri var. Fiyatı 139.98.
Şu peçetelerden alacağım, 4 dolarmış. İçinde 40 tane var. Bir ürün keşfettim arkadaşlar. Bu mutfakta kullandığımız tahtalarımız yıpranmaya başladığında bunu sürüyoruz. Yani bu 2 haftada bir sürülüyormuş. Bezle, kuru bir bezle tahtanın üstüne sürüyorsunuz ve tahtayı kuruyor, koruyor. Kurumasını önlüyor. Her 2 haftada bir uygulamak gerekiyormuş. Fiyatı da 9.98, yani 10 dolar. Artık bitirdim, çıkıyorum. Uf, yoruldum ve dondum. Arabayı uzağa park ettiğim için bayağı üşüdüm.
Orası karanlıkmış. Alışverişi bitirdik. Artık eve doğru gidelim. Şimdi ben eve geldim arkadaşlar. Direkt yukarıya çıktım. Üzerimi değiştirip gidip eşyalarımı yerleştireceğim. Sözde birkaç bir şey almak için gitmiştim. Maşallah bir sürü şey aldım. Eminim ki sizler de böylesinizdir. Bir ekmek için bile gitsek bir sürü şey toplayıp getiriyoruz yani. Birçok şeyin fiyatını gösterdim arkadaşlar. Belki sizlere bir fikir olur. Türkiye ile burayı karşılaştırmak için. Ya da burada yaşayan arkadaşlar belki Maxi'nin fiyatlarını da öğrenmiş oldular. Diğer yerlere göre belki kıyaslama yapabilirler. Böyleydi. Bugün de bir market alışverişi yaptık birlikte. Umarım severek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz eğer lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmuyorsunuz. Beni Instagram'dan da takip etmek istiyorsanız aşağıya bırakacağım. Oraya da beklerim çünkü orayı da çok aktif olarak kullanıyorum. Benden haberdar olmak istiyorsanız onu da takibe alırsanız çok mutlu olurum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.